Herkese selam. Bugün yanımda Sıla var. Selam. Aslında bu kişi hile sanıyorum. Çünkü bakın yenisine girin. Fotoğraf paylaşmamış. Yani hiçbir fotoğraf da paylaşmamışken iki yüz on bir takipçi. Yani nasıl yapmışsın? Ben de yüz on yedi takipçi. Yani gerçekten çok şey, yani ben neyi giyersem o da aynısını giyebiliyor yani. Bunu giymeyeceğim. Ha, ben bunu giyeyim. Ben bu kombini çok severim. Çok iğrenç oldu. Neyse, videomuz bu kadar. Görüşürüz.